Ben de arenada bizonu bir ısırdım, bir ısırdım, bir ısırdım. Ve bizon arenada pert oldu. Onu ben dövdüm ya. Yani bundan sonra arenalar Fatih, arenalar paşası kim dersen herkes beni saygılar ya. Yani beni saygılamayacaklar, kimi saygılayacaklar ha? Ya sen mi bizonu dövdün? Bozkır abi. Yani senin döveceğinden emin değiliz. Abi ne lan? Kanka senin döveceğinden emin değiliz. Bak aynı mahallede büyüdük. Sen bu zamana kadar bize asla yalan söylemedin. Bana bak. Bize yalan söyleme. Bilerek, bilerek yalan söylüyorsun değil mi? Sen Bizon abiyi dövemezsin. Evet kanka, yalan söyleme. Bizon asla yenilmez. O bizim arkadaşımız. Biz onu iyi biliriz. Bizon asla yenilmez. Ben yani ben Sivas Kangalıyım ve Sivas Kangallar asla yalan söylemez. Yani sen de dürüst ol. Doğru söyle. Sen bir pitbullsun. Pazardan ne gelecek ki? <clears throat> Dürüst ol ve doğruyu söyle. Dövdün mü gerçekten, dövmedin mi? Ben sana inanmıyorum. Ya oğlum dövdüm diyorum, Allah Allah, dövdüm. Ha, Bizon da geliyor. Kendisine sorun. Bizon kardeşim, ben seni dövmedim mi? Merhabalar çocuklar, merhabalar. Nasılsınız ha? Kanka merhaba, nasılsın? Sivas Kangalı. Nasılsın Diablo? Şşt, Tazı nasılsın? Merhaba. Abi ne yapıyorsun? Evet sen beni aranında dövdün ama bu ben bilerek dayak yedim. Babamın hatırı için oldu bu abi. Ne? Oğlum şimdi de mahalleye rezil olmayasın diye yalan mı söylemeye başlamışsın? Bozon, Bizon senden hiç beklemezdim kardeşim. Niye mahalleye yalan söylüyorsun? Ayıp lan ayıp. Abi ben mahalleye falan yalan söylemiyorum. Asıl yalanı sen söylüyorsun. Ben bilerek dayak yedim. Orada baba ne söylediğini duymadın mı? Babam orada ne dedi lan? Ha ne dedi? Babam orada dedi ki. Babam orada ne dedi ha? Babam orada dedi ki. Bizon. Babam orada bana demişti ki Bizon sen bilerekten dayak ye demişti. Sen bilerekten dayak ye ve büyüklük göster. Ondan sonra abinden intikamını alırsın dedi. Abi bunu gerçekten söylemişti bak vallahi. Ya ben hiç inanmıyorum ya. Benim sana inanmam gelmiyor. Ben sana inanmıyorum. Neyse. Sen zaten illa da yalan söylüyorsun, yalan konuşuyorsun. Çocuklar neyse. Videonun girişi gelsin ama ben sana inanmıyorum. İki sene videodan merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber Pitbull'un hayatına tekrardan devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Pitbull'un hayatında Pitbull Bozkır ve abisi Pitbull Bozkır ve Bizon arena dövüşü yapmıştı. Ve Sarı Ölüm, Bizon Sarı Ölüm'ün hatırı için ve abisi Bingo'nun hatırı için direkten Bozkır abisinden dayak yemişti. Bugün dedim Bozkır abisiyle çok fena bir tartışma olacak ve çok büyük bir kavga çıkacak ve kardeşlik az kalsın bitecek. Bakalım ne olacak. Haydi zevk görelim. Abi ya şu yalanları az konuş ya. Niye yalan söylüyorsun ha? Az yalan söylesene.
Gerçeği söyle. Erkek sen gerçeği söyle. Sen onları duymamışsın ama ben yenilmem çocuklar. Siz biliyorsunuz değil mi? Ben asla yenilmem ona. Kanka sen ona yenilmezsin. Ne düşünüyorsun Sivas Kangalı? Sence benim ne düşüneceğim aklının ucundan geçmiyor mu? Ben zaten bizon tutuyorum. Bozkır'ın bizona dönmesi hayatta imkansız bir şey yani. Ya bir tane arenalar faşası oldu diye kendine bir şey sanıyor çocuklar yani. Yani siz ona inanmayın. O yalancının teki. Bizon. Biz burada kanka kankaya, arkadaş arkadaşa konu... Gel lan böyle. Oğlum sen niye kendi başına gidiyorsun oraya? Biz burada arkadaş arkadaş, kanka kankaya konuşuyoruz. Sen bizim aramıza niye geldin ha? Bizon çık git buradan. Hayırdır Bozkır? Sen ne biçim konuşuyorsun Bizon'la? Kanka sen burada kal Bizon. Bizon kanka sen burada kal. Kanka sen burada kal ya. Bir tane Bozkır'ın sözüyle gitme. Kanka sen burada kal. Zaten burada kalacağım çocuklar, zaten burada kalacağım. Bozkır abimin bir tane öyle sözüyle lafıyla asla gidecek değilim. Bozkır abi görüyorsun. Herkes benim burada kalmamı istiyor. Yani üçe karşı tek bizi yenemezsin abi. Aa, yenemem mi? Bizon git buradan kardeşim. Seni istemiyorum burada ben. Ama bazıları istiyor abi. Yani Tazı ile Sivas Kangalı istiyor. Yani 3'e karşı tek, sen 2'ye karşı tek nasıl dövüşeceksin? Yani 2'ye karşı tek senin bizi kazanacağın normal değil. Abi ben burada kalacağım. Herkes benim kalmamı istiyor. Yani beni buradan zorla götüremezsin. Asla gitmem buradan. Ben burada site olduğunu olmanı istemiyorum. Bizon git bu evden. Bizon git sokaktan. Buradan yani. Ne? Sen benimle ne biçim konuşuyorsun? Ha! Lafını geri al abi. Lafını geri al. Almam. Ya, yapma. Ulan. Madem kaşınıyorsun abi. O zaman seninle kapışırız. Gel böyle abi gel. Seni döverim lan ben. Döverim. Sen benimle ne biçim konuşuyorsun? Ben dünyanın en güçlü pitbull olduğumu sen özel olarak biliyorsun. Abi sen ne biçim konuşuyorsun benimle? Ha? Terbiyen yok abi senin. Sen bu sokakta olmayı hak etmiyorsun. Etmiyorsun. Bizon abi. Bizon abi hayır yapma. Ne olur. Kavga yapmayın. Biz buraya bir tane biftek yemeye, oturmaya gelmiştik. Abi yapmayın. Evet abi. Yapmayın ya yapmayın. Niye kavga ediyorsunuz? Yapmayın. Ben kavga istemiyordum çocuklar. Kavga istemiyordum. Lakin abim Bozkır bu aşamayı çoktan geçti. Lan abi sen kimsin lan? Arenalar faşasıymış. Arenalar Fatih'miş. Kimsin lan sen? Kimsin? Lan bu yeryüzünde bir tane arenalar Fatih var.
O da benim lan. Paşası da benim. Fatih de, kralı da, imparatoru da benim. Hepsi benim lan. Benim. Sen kimsin abi? Abi ne yapıyorsun sen? Abine nasıl öyle kıydın? Ne oluyor lan? Abine nasıl öyle kıydın? Abini resmen dövdün. Kendisi kaşındı çocuklar. Kendisi kaşındı. Son sırrım da abim Mingo'nun öğrettiği gibi galiba kemik sırrını attım. Ve abimin kemikleri kırılabilir. Ben burada sizin gibi hayvan istemiyorum. Yani oyunun azizliği oluyor çünkü. Ben gidiyorum çocuklar, ben gidiyorum. Abim yüzünden her şey oluyor ya. Ben gidiyorum. Bozkır abi, bunun intikamı çok kötü olacak abi. Milletin içinde bana küfür ettin. Sana bu az, tamam mı? Abi. Bizon abi nereye gidiyorsun? Bizon abi. Gitti ya. Gitti. Gider tabii ki de oğlum, gider. Yani bir Bozkır bilerekten buna küfür etti. Bizim yanımızda da yani utandı. O yüzden gitti. Bozkır, senden hiç beklemezdik. Asla beklemezdik Bozkır. Gel. Gel Tazı. Biz de gidelim. Yani Bozkır bunun bedeli senden çok kötü olacak. Bizon abinin ne yapacağı belli değil ama galiba bunun bedeli çok kötü olacak. Arkadaşlar bir videomuzun sonuna geldik. Bu gördüğünüz gibi Pitbull hayatında Pitbull Bizon arkadaşlar resmen abisi Bozkır ona küfür etti ve milletin içinde Pitbull Bizon buna dözmeyip yani utandı ve Bozkır abisini dövdü. Sondaki ısırık çok kötüydü. Bozkır'ın kemik sesi duyuldu ve galiba Bozkır'ın kemiği kırıldı. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce Bozkır gelen bölümde ne yapacak? İntikam nasıl alacak? Neler olacak? Arkadaşlar videonun devamını hemen görmek istiyorsanız kanala like yapın. Ben bu zamana kadar asla yenilmedim. Sen versus ben. Ama bu sefer iyiydi. Kırmızı gözsüz dövüşeceğiz kardeşim. Kırmızı gözsüz. Sen eğitimsiz, ben de eğitimsiz. Bakalım kim daha güçlü. Gel lan, gel. Sen ne yaptığını sanıyorsun kardeşim? Sen Alemler Paşası oldun diye beni dövebileceğini mi düşünüyorsun lan?